Pekala. O zaman benim için waffle yapın. Tabii ki yaparız. Şimdi yapacağız. Benim jöleye ihtiyacım olacak. Sıcak suyla bir kaseye dökelim. Sonra ise iyice karıştıralım. Tüm kütle kalınlaştı. Harika. Şimdi waffle demirini alıyoruz. Hayır, ona ihtiyacımız yok. Ama silikon tam gereken. Silikon kalıbının içine jöleyi döküyoruz. Nasıl olmuş büyük anne? Çok garip. Ben öyle demezdim. Güzel jöleli waffle'larım oldu. Şuna baksanıza. Şimdi ise en eğlenceli kısım. Renkli çikolataya ihtiyacım var ve onu su banyosunda eritiyoruz. Sonra ise böyle waffle'ımızı batırıyoruz ve tabağa koyuyoruz. Bir şeye benziyor mu? Evet, bu gerçekten bir karpuz dilimleri. Ama oraya birkaç detay daha ekleyeceğim. Böyle çikolata sayesinde gerçekten lezzetli, iştah açıcı çekirdekler yapacağım. Evet, işte şimdi gerçekten tıpatıp aynısı. Eminim ki Sophie kesinlikle tadını çıkaracak. Harika bir fikir ama benim klasik waffle'larım Sophie için daha lezzetli olacak. Hamuru zaten hazırladım. Ve waffle makinesine döktüm ama sadece yarısını. Şimdi kakaoya ihtiyacım var. Onu hamurun içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra ise waffle makinesinin diğer yarısına döküyoruz. Böylece waffle'lar çikolatalı ve vanilyalı olacak. İşte böyle. Ben de böyle boş şeyler yapmam. Çıkaralım. Ay, ne kadar müthiş kokusu var. Bravo büyük anne. Teşekkürler şef. Şimdi ise waffle'ları böyle balla kaplıyoruz ve biraz meyve koyacağız. Ay, çilek ister misiniz? Kendim yetiştirdim. Deni, sen de ister misin? Aman tanrım. Aa, bunu nasıl durduracağım? Aa, teşekkürler büyük anne. Peki, karıştırıcıyı kaldırıyoruz. Sanırım hamur hazır. Waffle demirini döküyoruz. Hey, peki tüm hamur nerede? Of ya, uçup gitti. Ne yapacağım? Aa, tabii ya. Donattan waffle yapabilirim.
Bence bu dahice. Danny, ama bu waffle donat değil. Neyse, afiyet olsun. Vay canına, hepiniz benim için waffle yaptınız. Ama burada ne var? Bu aslında donata benziyor. İlginç, neyse hadi deneyelim. Tadı da donat gibi. Ama hoşuma gitti. Şimdi ise bu mis kokulu iştah açıcı waffle'ı denemek istiyorum. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Vay canına, bu ne böyle? Jöle ve waffle. Karpuz şeklinde. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu da çok lezzetli. Pekala ama hangisini seçsem? Çileklere bayılırım. Bu yüzden büyük anne kazandı. Evet, ben de waffle'larımın en lezzetli olacağını söylemiştim. Pekala, çizim neredeyse hazır. Tamamdır, bana yumurta yapın. Oo, harika bir fikrim var. Süper, pişirmeye başlayacağım. Yumurtaları açacağım. Ama yumurtaya ihtiyacım var. Hadi ama. Aa! Hayır, ya nasıl oldu böyle? Oo, ama neyse. Ben Sophie'nin en sevdiği tatları kullanabilirim. Marshmallow'yu seviyor ve erimiş marshmallow beyazına çok benziyor. Harika. Ve şimdi ise sarısını yapmalıyız. Ve bu sarı Hubba Bubba sakızı olacak. Ve tuz yerine patlayan şekeri kullanacağım. Süper bir yemek. Ah Danny, çırpılmış yumurtalar öyle hazırlanmaz. Gerçekten bir ustalık sınıfını gösterebilirim. Yumurtayı bir kaseye kırıyoruz ve böyle sevimli bir domuzcuk yardımıyla beyazlarını ve sarılarını yapacağız. Ayırdık her şeyi. Beyazları böyle iki kaseye bölüyoruz. Ve böldükten sonra kırmızı ve yeşil gıda boyası ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra biz böyle sarıları karıştırıyoruz ve onları tavaya döküyoruz. Biraz bekleyelim.
Onu böyle sarıyoruz ve etrafına yeşil ve kırmızı yumurta beyazı döküyoruz ve yine de böyle sarıyoruz. Tabağa koyuyoruz ve böyle kesiyoruz. Biraz süslüyoruz ve domates koyacağız. Ah, Sophie bayılacak resmen. Büyük anne yine uyuyakaldı. Uyanın. Büyük anne uyan. Aa, ne? Neredeyim ben? Uyumuyordum ki ben. Ay, biberleri kesiyoruz. Ve şimdi ise onu tavaya koyuyoruz. Ve her birini bir yumurta kırıyoruz. Harika. Her şeyi tabağa koyuyoruz. Evet, hazır. Sophie, çabucak tadına bak. Aa, çok açım. Aa, bu ne böyle, biber mi? Ben sebzeleri sevmiyorum. Neyse, deneyelim. Ay, iğrenç. Tam sandığım gibi. Şimdi bu renkli sushi'yi deneyelim. Çok ilginç ve harika. Çok lezzetli. Vay canına. Bu ne, tatlı yumurta mı? Bayıldım. Hiç böyle bir şey denememiştim. İçinde patlayan şeker var. Ve neden yapılmış sarısı acaba? Gerçekten bu benim en sevdiğim Hubba Bubba sakızı mı? Aynen öyle. Şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Bu kazandı %100. Duydunuz mu? İnanamıyorum. Bu sefer ilginç bir şey olacak. Bana milkshake yapın lütfen. Oo, bu çok kolay. Süte ihtiyacım yok. Fanta'yı kullanacağım. Çok fazla tadı var bu arada. Böyle buz kalıbı alacağım ve içine farklı tatlardan Fanta dökeceğim. Her şekli farklı bir tat. Harika. Ve şimdi dondurmak için süper soğuk bir Fanta'ya ihtiyacım var. Hava ne kadar soğuk. İçimde sanki Antarktika var gibi. Oo, çok soğuk. Onu üfledik ve her şeyi dondurduk. Buzlar oldu ve bu küpleri bu bardağa dökeceğim. Ve sonra ise Sprite'la kaplayacağım. Çok güzel.
Torunum ne yapıyorsun ama sen? Ben de Sophie için sebze kokteyli yapacağım. En sağlıklı sebzeleri meyve sıkacağına atıyoruz. Brokoli ve havuç. Şimdi ise bir bardak taze sıkılmış sebze suyum var. Sonra ise greyfurt'a ihtiyacım olacak. Ondan bir delik açacağım ve sebze suyu dökeceğim içine. Bu çok lezzetli olacak ve çok sağlıklı. Gerisini bardağa döküyoruz. Deni denesene. Oo, tamam büyük anne. Umarım hayatta kalabilirim. Ay, ne kadar iğrenç. Büyük anne, üzmek istemiyorum. Aa, çok iyi. Büyük anne, şef ne yapıyor? Ne yapıyor? Pekala, blender'e ihtiyacım olacak. Ben gerçek bir milkshake yapacağım. Bir blender'e her şeyi ne mavisi onu göndereceğim. Yaban mersini, mavi şurup ve diğer blenderın içine pembe dondurma, ahududu ve pembe şurup. Geriye kalan tek şey süt. Harika. Şimdi açıyoruz karıştırıcıyı. Lezzetli olmalı. Milkshake'leri bardağa döküyoruz. Ve çırpılmış kremayla süslüyoruz. Ve tabii ki nerd şekerleriyle serpeceğiz. Ve kapakları kapattık. Pipetleri özel bir kask halinde hazırladım. Sophie onları takacak ve aynı anda iki milkshake deneyecek. Şef, gerçekten çok iyisiniz. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel. Bununla başlamak istiyorum. Portakal suyuna benziyor. İlginç ama berbat kokuyor. Ay, bu ne? Sebze kokteyli mi? Büyük anne ne yaptın? Of, istemiyorum onu üzmek. Biliyor musun, hoşuma gitti. Evet ama asla içmeyeceğim bir daha. Şimdi ise bu ilginç kokteyli deneyeceğim. Vay canına, çok lezzetli olmuş. Vay be, burada kask var resmen. Hadi çabucak takalım ve tadına bakalım. Vay canına, burada iki kokteyli bir araya getiren özel bir pipet var. Ve bu inanılmaz. Harika, bu kazanıyor. Oley! Biliyordum ki Sophie fikrimi takdir Pekala, en sevdiğim sarı renge boyayacağım evi. Çok parlak ve eğlenceli olacak. Herkesin neşesini kaldıracak. Of ya, ne yazık. Vay be, büyük anne harika bir şey düşünmüş. Ben de evimi pembeye boyayacağım. Bence bu en renk, dünyanın en güzel rengi.
Ne? Kendi başıma mı boyamak? Hayır. Ben şimdi Şimşek'i çağıracağım ve o her şeyi benim yerime yapacak. Ah, evet. Bayılırım bu siyah renge. Çok korkutuyor. Bu da tam gereken. Ve bununla evimin çatısını yapacağım. Çok güzel süsleyeceğim. Hadi uyan. Buna ihtiyacım var. Şimdi ise halıdan tabut şeklindeki karaları kesebilirim. Tamamdır. Şimdi her şeyi çatıya yapıştırmam gerekiyor. Baksanıza nasıl bir şey düşündüm. Nihayet mükemmel yumuşacık çatım olacak. Ve tek boynuzlu olacak bu arada. Burada ise kalp şeklinde baloncuk asacağım. Vay canına, çok sevdim. Mükemmel bir ev oldu ama yine de bir şeyler eksik. Tabii ya. Evin her tarafına bir çiçek deseni yapacağım. Çok güzeller, bembeyaz. Ve bunu da çatıya yapıştıracağım. Bu rüzgar türbini olacak. Hazır. Tamam, elim titreme. Dümdüz çizmeliyim. Tamamdır. Buna artık ihtiyacım yok. Ah, bu terlikler çok gerekecek bana. İşte böyle yapıştıracağım buraya ve içine çiçek koyacağım. Ay harika olmuş. Çatıya da terlikleri yapıştırabilirim. Ay çok acıttı. Aptal şey. Tamamdır. Şimdi ise tuğla fayans döşeyeceğim. Mükemmel. Burasını ise böyle üzüm yetiştireceğim burada. Mükemmel yeşil kapı olacak. Ay sırtım. Ah, her zaman ağrıyor. O yüzden bu sulama kabını buraya yerleştirdim. Böyle yaptığımda çok güzel sulayabilirim. Hazır. Şimdi ise böyle yine çiçekler dikeceğim tam evim önünde. Onlar bu ayakkabıların içinde bitecek. Bence çok orijinal ve güzel. Bense duvarı çok güzel bir şeylerle kaplayacağım. Buraya da birkaç tane makyaj malzemesi. Ve onları böyle döndürünce ayna oluyor.
Ve tabii ki bir havuzsuz ev olamaz. Evimin önünde rengarenk olacak. İçine bir sürü su ekleyeceğim ve bu topları. Tamamdır. Şimdi ise uzanıp dinlenebilirim. En sevdiğim kokteyli içeceğim. İnanılmaz bir şey. Şimdi ise bundan çok rahat ve ilginç bir şey yapacağım. Anladınız mı? Tabii ki bu bir sandalye olacak. Üzerine bu atkıyı böyle salacağım ve akşamları burada oturacağım, örgü yapacağım. Ah, biliyor musunuz, akşamı beklemeyeceğim, şimdi başlayacağım. Hazır ama bir şeyler eksik. Tabii ya. Davetsiz misafirleri kovmak için birkaç gargoyle ekleyeceğim. Ve pencereye ise bu tahtaları yapıştıracağım. İyice sağladık ve hiç kimse benim evime bakamayacak. Tamam, şimdi sıradaki aynaya geçiyoruz. Ah, ne istiyorsun benden? Neden tahtaları böyle yapıştırmayayım? Bu ne böyle getirdin? Aslında fena değil. Aynen haklısın, böylesi daha iyi görünüyor. Bu iplerden de mükemmel bir örümcek ağı yapacağım. Üzerine tatlı örümcekleri yerleştireceğim ve tabii ki yarasaları. Ve tabii ki en sevdiğim yeri hatırlatsın diye biraz kazacağız. Hazır, mükemmel olmuş. Ve çitin üzerine böyle dikenli teller yapıştıracağım. Harika görünüyor. Ah, tabii ki neredeyse unutmuştum. Elektrikli sandalye çok iyi, çok rahatlatıyor beni. Başsana. Ay, nasıl da çalışıyor. Ah, açıldı komşular. Hadi gelin buraya. Biraz fotoğraf çekelim. Hayır, daha neler, ben bununla fotoğraf yapmayacağım. Belki gel seninle yapalım. Ya ne oldu burada? Bence güzel fikirdi. Tamamdır, neyse kendim yapacağım. Selfie yapacağım. Ay, nasıl da iyi oldu. Ve biraz daha ve fotoğrafı göreceğim. Ay, ne oldu yüzüme böyle? Neyse, nereye assam? Ah, bence buraya. Harika görünüyor. Bir sürü fotoğraflarım olacak. Burada ise halıyı yapacağız. Buraya masayı koyacağım. Üzerine örteceğim ve üzerine küçücük soba koyabilirim. Ve tabii ki bir sürü yemek yapacağım. Bu yüzden her şeyi koymalıyız. Tamamdır. Şimdi abajurumu asacağım. Ay, nasıl da tozluymuş.
Ay çalışıyor, harika. Buraya ise bir tane bir şey vidalayacağım. Harika görünüyor. Nasıl da güzel yaptım evimi. Perdeleri de astık. Raf da hazır. Sadece sobaya yakmalıyız. Ah, çok sıcak oldu ve çok tatlı. Mükemmel. Şömine de hazır. Buranı temizlemek çok kolay. Vay canına, büyük annenin evi nasıl da güzel olmuş. Ama ben de bir şeyler yapacağım. İlk olarak mükemmel bir halı yaptım. Bembeyaz. Ve buraya ise mükemmel aynamı asacağım. Az ayna olamaz. Her keresinde kendimi gördüğümde çok neşeleniyorum. Buraya makyaj çantamı koyabilirim. Ve bence bu fazla oldu. Sığmıyor evime bu. Tamam, bu lambayı yukarıdan koyacağım. Harika görünüyor, şimdi çalışıyor. Şimdi bu askılar olacak ve üzerine kıyafetlerimi asacağım. Ve bu duvarda mükemmel öpücükler yerleştireceğim. Wow! Ay, bir şeyleri unutuyordum. En tatlı ayıcığımı. Baksanıza, çok yumuşacık, çok rahat. Vay be, biliyorum. Tam da fotoğraf çekme zamanı. Baksanıza nasıl tatlı evim oldu. Bu ayıcığa bakın, bu kıyafetlere bakın. Evet, ben böyle tatlı bir kızım yeni Barbie evimde. Mükemmel örümcek evi olacak. Boğalara baksanıza. Örümcekler de geldi. Getir halıyı. Tamamdır. Bu da benim işim. Merhaba arkadaşım. Benim için çok değerli olacaksın. Yani bir parçan. Birkaç hareket. Ve benim arkadaşım yeni masa oldu. Kitaplar. Üzerine bir şey koyacağım. Mükemmel kafatası ve bu lamba. Benim en sevdiğim tatlılar da elimin altında olmalı. Hep şuraya koyalım. Burada ise yemek yapacağım. Sadece zehirli şeyler yapacağım. Benim mükemmel yayım da burada olmalı, en güzel yerde. Bence bu duvar mükemmel olacak. Nasıl da iyi nişancıyım ben. Harika, asabilirim. Burası ne kadar da tatlı oldu. Şey ne oldu? Ne, oda mı istiyorsun kendine? Of.
Vay canına şey. Sen istediğin gibi olsun. En iyi hizmetçi için çok çalışacağım. Burada yatağın olacak. Ve burada senin eşyaların. Ve küçük bir sahnen bile olacak. Orada şov gösterebilirsin. Harika görünüyorsun. Çok iyi. Aa, bu ne böyle? Büyük anneye mi gideceksin? Berbat bir şey. Tamam şey. Benim işlerim var ama senin için önce bir hediyem var. Baksana. Bu mükemmel demir adam eli. Eminim içinde mükemmel görüneceksin. Ne desem? Aha, biliyorum. Nasıl da güzel düşünmüşüm. Buraya pembe bir mini halı koyacağım. Ve duvarları böyle çiçeklerle kaplayacağım. Küçücük yatak ekleyeceğim. Buraya peluş oyuncak. Burada ellerini yıkayacak ve küçücük bir sandalye. Nasıl olmuş mini benim kopyam? Barbie, burada yaşayacaksın. Nasıl da tatlı oldu. Gördüm ki sevdin yeni evini. Tamamdır. Ben de kedim için tatlı bir ev yapmalıyım. Ah, işte halıyı koyduk. Buradan bir hamak asacağız. İşte buraya biraz su. Buraya da yemek. Tamamdır canım benim. Tatlı kedicik, utanma, evine git. Bu artık senin yeni evin. Ay, aç mısın sen tatlım benim? Ye, afiyet olsun. Nasıl da güzelsin sen. Ay, bir şey unuttum. Ay işte. Al bakalım kedicik. Seveceksin bu çatıda gezmek için yeri. Gördün mü? Sevdin galiba. İşte ise yeni turtam hazır. Şimdi herkese vereceğim. Yeni komşularım, hadi buyurun. Afiyet olsun. Herkes gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu da kim böyle? Aa, işte bu emlakçı. Aa, burada mısın sen? Hadi kızlar, yakalayın onu. Görürsün sen şimdi. Bu arada onu benim bölgemde kazabiliriz.